Sözcü gazetesi yazarı İsmail Saymaz, Dilan ve Engin Polat soruşturmasını yürüten, geçen ay basına bilgi sızdırdığı bir FETÖ imamı hakkında takipsizlik verdiği iddiasıyla Hakimler Savcılar Kurulu'nca Erzurum'a düz savcı olarak tayin edilen Gökalp Kökçü'nün eşi İrem Kökçü'nün 2004-2009 yılları arasında Adnan Hoca'nın müritleri arasında olduğunu yazdı. Saymaz, yıllarca Adnan Hocacıların avukatlığını yapmış. Adnan Hoca davasında tanık olarak ifadesi alınan İrem Kökçü, örgütle Ergenekon savcısı Zekeriya Öz arasında temas kurduğunu söylüyor dedi. İsmail Saymaz, avukat eş İrem Kökçü'nün Adnan Hocacılarla bağlantısını tespit edildiğini belirtip yazısında şunları söyledi. İddiaya göre İrem Kökçü genç bir avukatken Adnan Hoca grubu içerisinde Kız Kardeşler topluluğundaydı. Ardından örgüte bağlı Rota Hukuk Bürosu'nda görevlendirildi. Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'le ilişkilenmek üzere talimat verildi. Öz'le temas kurdu. Önde gelen Adnan Hocacılardan Tarkan Yavaş ve Halil Hilmi Müftüoğlu'nu Öz'le tanıştırdı. Öz'le adliyede yapılan görüşmede 1999'daki Adnan Hoca ana davasının Ergenekon tarafından açıldığı iddiasıyla dilekçeler verdi. Adnan Hoca soruşturmasını yürüten dönemin Emniyet Müdürü Adil Serdar Saçan, siyasetçi Emin Şirin ve Doğan Medya Grubu'nun Ergenekon kapsamına alınmasını önerdiler. Onlar istedi diye mi bilinmez. Saçan Ergenekon'dan tutuklandı. Şirin ise tutuksuz yargılandı. Kökçü 2009 yılında Adnan Hocacılardan ayrıldığını söylüyor. Ancak örgütü tanıyanlar 2012-2013 yılına kadar kaldığını savunuyor. 2018'de soruşturmaya başlandığında Adnan Oktar da dahil onlarca şüphelinin avukatı olarak Kökçü görünüyordu. Ve üzerine ifadeler verilmişti. Sanık Bilge Tok, 2015'te adliyede karşılaştığı İrem Kökçü'nün "Sana çok büyük hata yaptım, vicdanen rahatsızım, seni yönlendirdiğim kişiler örgütün kız bulma kişileriydi" dediğini söylüyor. Tok, bildiklerini eksik anlatmış, tekrar ifadesi alınmalı diye ekliyor. Bir el değdi. Kökçü yargılanmaktan kurtarıldı. 2018'de İstanbul Mali Şube Müdürlüğü'nde bilgi sahibi olarak ifadesi alındıktan sonra bırakıldı. Adnan Hoca davasına bakan hakimlerin Kökçü için normal şartlarda sanık olması gerekiyordu dediği, savcılığa niye sanık değil diye sorduğu ileri sürülüyor. Savcılığın Kökçü'yü perdelediği ileri sürülüyor. Acaba kim perdeledi? Savcı Kökçü'nün rolü var mı? Bu ihtimal soruşturma konusu olabilir.
İsmail Saymaz'a konuşan İrem Kökçü, o zamanlar daha dindar ve kapalıydılar. Ergenekon'a katılmak istediler. Öz'e gidip ifade verdik dedi. Grubun üyesi değil, avukatı olduğunu belirterek ofiste kızlar çalışıyordu. Onlarla arkadaşlığım olmuştur ama içerisinde yer almadım diyen İrem Kökçü, avukatlık yaptığı dosyada kız çocuklarının istismar edildiğine dair bulguları gördükten sonra grubun göründüğü gibi olmadığını, istismar edilenler olduğunu anlayıp istifa ettiğini iddia etti. Savcı Gökalp Kökçü de Saymaz'a yaptığı açıklamada eşinin geçmiş bağlantısını bilmediğini söyledi. Kökçü, inanın yeni öğrendim. 2008'de ayrılmış, zaman geçmiş. Bu algı benimle ilgili bir operasyon. Evlenirken bilsem de fark etmezdi dedi. Anımsanacağı üzere Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Dilan ve Engin Polat çifti, Tayyar Taylan Öz ve Özlem Öz çifti ve Tuzla Spor Başkanı Mehmet Berzan İlhanlı hakkında da yasa dışı bahis soruşturmalarını yürüten Cumhuriyet Savcısı Gökalp Kökçü'nün görev yeri Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından değiştirilmişti. Kökçü, HSK kararıyla Erzurum Bölge İdare Mahkemesi Cumhuriyet Savcılığı görevine atanmıştı. KRT'den Can Bursalı imzalı haberde HSK'nın 21 Aralık 2023'te yayınladığı mazeret kararnamesi ile Anadolu Savcılığı görevinden alınıp Erzurum Bölge Adliye Mahkemesi'nde görevlendirilen Gökalp Kökçü'nün görev yeri değişikliğinin nedeni yabancı bir telefon edinerek kurduğu WhatsApp ağı ve FETÖ imamı olduğu belirtilen Abdülkadir Ketenci hakkında verdiği takipsizlik kararı olarak yer aldı. Önceki gün Kökçü'nün Hakimler ve Savcılar Kurulu yani HSK tarafından cezalandırılması talep edilerek hakkında bilgi sızdırmak ve FETÖ imamı olduğu iddia edilen bir şüpheliye tahliye kararı vermekten başlatılan HSK soruşturmasında sona gelindi. Yürüttüğü soruşturmalarla ilgili bilgi sızdırmakla suçlanan Kökçü'nün verdiği takipsizlik kararı daha sonra yapılan itiraz üzerine kaldırılmıştı. Ketenci yargılanmış, etkin pişmanlıktan faydalandıktan sonra 1 yıl 8 ay 18 gün hapis cezasına çarptırılmıştı. Takipsizlik kararını veren Kökçü hakkında HSK'da yürütülen soruşturmada da sona gelindi. Soruşturmayı yürüten HSK müfettişi Kökçü'nün cezalandırılmasını talep etti. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.